Merhabalar teyzelerim.
Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bugün biz böyle videomuzu Fundam'la başlatmak istedik.
Evet.
Teyzeleri bugün Fulyan birazcık rahatsız, grip olmuş. Bayağı bir rahatsız yani.
Hı hı.
Kahvaltıda bir bardak çay içti. Okula da göndermedim. Şu an içeride yatıyor. Yoksa olsa buradan hemen sizlere böyle selam verirdi.
Aynen.
Teyzelerim ben de buradayım derdi. O yüzden Fulyam rahatsız bugün. Hemen videoma başlamadan önce Fundam sonra unuturuz. Biliyorsunuz artık
Hı hı.
şöyle.
Kapatalım onu.
Evet, bugün Türkiye yine bir depremle uyandı. Düzce'de deprem oldu. Fundam sen duydun mu anneciğim onu?
Duydum.
Evet, bugün deprem oldu. Allah'ım kimseleri depremlerle, hatalarla, kazalarla, yangınlarla sınamasın.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Ölenler de Allah rahmet.
Ölen olmamış anneciğim ama böyle korkudan atlayanlar olmuş.
Ha. Hı.
Allah'ım kimselere yaşatmasın diyoruz.
Aynen.
Videomuza başlayalım değil mi?
Evet.
Şöyle bismillah diyerek akşamdan ben nohut ıslamıştım arkadaşlar. Dedim nohut yemeği yapayım, şöyle bir sulu yemek olsun. Sizlere de hemen göstereyim.
Anneciğim, bu arada Instagram hesabımızı söyleyelim mi?
Efendim annem. Evet, söyleyelim.
Fulya Funda 88.
Evet, teyzeleri, ablaları, bizleri Instagram'dan da takip etmek isterseniz Fulya Funda 88 yazdınız mı hemen biz çıkarız karşınıza.
Evet.
Takip ederseniz de mutlu oluruz.
Hı hı.
Şöyle sizlere hemen nohudumu göstereyim. Fundacığım görünüyor mu anneciğim?
Çok güzel görünüyor.
Evet. Eğer nohutlarınızda arkadaşlar böyle geç pişme varsa, biliyorsunuz bazı markalarda pişme olmuyor. Hemen nohudumuzu ıslarken böyle çay kaşığının ucuna azıcık karbonat atın. Gerçekten nohudumuz inanılmaz derecede böyle kısa sürede pişiyor. Bana da bunu sağ olsun. Daha önce ben nohut almıştım, pişmemişti. Takipçilerimiz yazmışlar bir de böyle deneyin diye denedim. O günden beri hep öyle yapıyorum.
Çok da işe yaradı valla.
Çok da işe yaradı aynen. Ben hemen ne yapıyorum? Nohudumu ekstra zaten böyle fazladan ıslamıştım. Şimdi bunları ister böyle çorbada kullanırım. İster böyle nohutlu pilav yaparken birazcık ayırıyorum böyle kenara. Ondan sonra şöyle bayağı var içinde.
Hı hı. Yetmezse başka tıpalarda koyarız belki anne.
Heh. Yok anneciğim, bunlar böyle yeterli. Bunlar soğudu mu dolaba koyacağım dondurucuya. İçinde de daha bayağı bir böyle nohudumuz var. Bunu da şimdi sulu nohut yemeği yapacağız.
Hı hı.
Şöyle dursun. Başka bir tencerede soğanımızı, biberimizi, salçamızı çıkaralım. Yemeğimize başlayalım bugünkü. Gerçekten böyle nohutları fazla ısladığınız zaman büyük kolaylık oluyor.
Hı hı.
Aniden aklınıza geldi mi hemen çıkarın.
Yapın hemen, çok güzel olur.
Yapın.
Ya da böyle anne yaz aylarında nohut, pilav, cacık oluyor ya.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Aynen, biz bilmiyorum artık Egeli olduğumuzdan mı bir yerimiz çektiğinden midir? Nohudu çok seviyoruz.
Hı hı.
Nohudun her türlüsünü pilavda olsun, tarhana çorbasında olsun, sade yemek seviyoruz yani. O yüzden Şöyle hemen Fundacığım 2 dakika bir durduralım anneciğim. Ben o taraftan malzeme alayım.
Tamam.
Ay şundan acayip korkuyorum elim bir şey yaparım diye.
Aman dikkat edin.
Bir kere bir kestirdim mi bitti.
Evet.
Şöyle yapıverelim. Yemeğimiz ocakta kaynıyor arkadaşlar. Nohut yemeğimi hemen koydum güzelce. Havuçlu mavuçlu. Ben nohut yemeği yaparken kuru fasulye de aynı. İçerisine böyle kemikli et falan kullanmıyorum. Çünkü bizim ev halkı öyle sevmiyor. Yemiyorlar yani içinde olunca.
Yok çok aramıyoruz öyle şeyimizi ya, yok.
Kemikli eti hiç yemiyorlar yani. O yüzden şu rendemi de hep soruyorlar nereden aldın, nereden aldın diye. Bakın bu böyle ara ara salata yaptığımda gösteriyorum da incecik çıkarıyor.
Tarihi eser o ya.
Tarihi eser derken.
Onun bir 10 senesi vardır ha.
Yok canım, hayır. Ondan önce 3-4 defa değiştirdim, kırıldı da.
Ha doğru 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 bak görüyor musun bak doğru doğru.
Evet. Kırıldı. Ben onu biraz böyle gücünü şey yaparsan çat diye böyle kırıyor.
İkinci mi üçüncü mü ama
3-4 oldu galiba.
evet bu da çok uzun süre şey keskin kalıyor yani. O huyu var.
Evet, keskin kalıyor.
Şimdi
Aynen aynen.
Alman markası değil mi? Benim bildiğim öyle bir şeydi.
Vallahi hiç bilmiyorum ki. Poco'da falan da oluyor arkadaşlar. Fiyatları birazcık diğerlerine göre pahalı ama gerçekten şeyine değiyor yani. Parasına değiyor.
Yani bir aldığım 3-4 sene rahat kullanabilirsiniz. Evet.
5-6 he benim gibi şey yapmazsanız böyle çat çut kibar davranırsanız vallahi size 10 sene bile yeter yani.
Bir de bunun şeyi oluyor. Parmak koruma şeysi de var değil mi?
Evet, o da var. Ben bunu daha önce de göstermiştim. Onu da nereye koydum şu an bilmiyorum. Böyle parmak koruma şeyi var işte. Şöyle yuvarlak. Onu tutuyorum.
Bence şuradadır. Şurada olabilir bence büyük ihtimal.
Burada değildir de benim çok malzemem olduğu için böyle pasta malzemeleri, ıvırım zıvırım.
Ama
Heh, işte burada.
bunu buldun mu?
Buldum buldum. Bakın arkadaşlar böyle işte diyelim ki şimdi incecik şeyimizi yaptık. Bunu yaptık.
Hı.
Ondan sonra ne yapmak isterseniz. İşte bir küçük parça kaldı diyelim. Buna böyle şöyle batırın bakın. Hiç elinize zarar vermeden hemen bakın.
Çat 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 çat.
Evet, aynı şekilde şöyle göstermek için kenara koyalım.
Gördünüz mü?
Bakın soğanlarımız böyle incecik çıktı.
Tertemiz.
Neyi yapmak istiyorsunuz? Diyelim ki salatalığı.
Arkadaşlar. Ha.
Ben bugün rende satıcısı gibi oldum. <laughs> Evet, bakın arkadaşlar salatalığı bu şekilde.
Pazarda oluyor ya.
Bunları dönerciler çok kullanıyormuş. Özellikle dönerlerin içine koyulan bakın böyle şeyleri. Ben de ilk dönerci komşumda görmüştüm de ondan beri yıllardır alırım.
Evet. Evet. Dönerci komşumuz önermişti bize bunu.
Evet.
Arkadaşlar dürüm olsun, tantuni olsun, ekmek arası köfte olsun. Çok güzel oluyor. İnsanın midesi oturmuyor ince olduğu için.
Evet. Çok kullanışlı.
Evet.
O yüzden alabilirsiniz yani.
Almanya'da pazarda oluyor adam alıyor mikrofonu ağzına bak.
<laughs> Aynen öyle. Ama şu da çok güzel işte. Böyle elinizi koruması için hemen böyle koyuyorsunuz. Hiç elinize zararı olmuyor.
Emre çok keskin. Acayip keskin.
Evet. Çok keskin. Çok inanın. Bakın böyle.
Tak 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 tak.
Vallahi çok keskin.
Ya.
İşte. Adamlar biliyorlar kolaylığını yani.
Değil mi?
Allah'ım böyle yani.
Hanım çalışmış, sonra gene görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, vallahi birazcık salataya ara verdim. Resmen ağlamaktan gözlem kanlı kanlı oldu. Öyle bir soğan almışım ki düşman başına diyeceğim yani. <laughs> Gerçekten var ya, bakın böyle yarısını da çöp attım. İnanın rendelerken var ya, hem gözlemden hem burnumdan grip oldunuz mu bu soğanı alın.
Kokusu gözüm yaktı beni ya.
Evet, ara verdim ya. Gerçekten çok kötü oldum. Ben burada ne yapıyorum? Gözlemden yaşlar geliyor, ağlıyorum. Eşim de geçmiş de kendine pasta hazırlıyor.
Ne yapacaksın? Can sonra canan.
He, doğru işte.
Abo üstüne kalk üşümesin.
Hiç. Erkek milleti öyle. Kadınlar üzülmüş, ağlamış.
Abo sattım beni ben 2 dakika.
<laughs> Öyle.
Sattım ben 2 dakikada hemen.
Hanımcığım ağlıyorsun, bir mendil vereyim diyeceğine pasta yiyorsun orada.
Abo abo abo.
Neyse vallahi yeter galiba. Bu salata beni öldürdü. Arkadaşlar ben biraz da pirinç ısıtayım. Pilavımızı da yapalım. Fundam geldi, diyor ki anne şey yaparken acı geldiyse ağzındaki şeyi tutacakmışsın diyor. Kürdan tutacakmışsın diyor ama aynen onlar da korkulur ya.
Bunlar bilir öyle şeyleri ya.
Neyse hadi arkadaşlar.
Küçücük pasta yiyor, ne laflar olacak Allah'ım.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Hadi bakalım.
Oo.
Vallahi ben desem de demesem de yiyeceksin sen bu işi. Evet arkadaşlar. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Kendimi terasa attım. Peki şöyle şuraya oturayım. Sanki böyle ne diyeyim, bir kilo karabiberi almışım, içime çekmişim gibi. Hem öksürük hem hapşuruk, bir tuhaf oldum soğandan. Hiç böyle başıma gelmemişti ya Rabbi. Dışarı çıktım, şuraya iki oturayım. İyiyim iyiyim, gel.
Pasta bitti.
Bitti mi? Allah Allah.
En çok pasta bitti.
Kafama vurdu, böyle bir tuhaf oldum.
Allah ne bu böyle biber gazı gibi o ya.
<laughs> Aynen biber gazı olmuş gibi. Gerçekten öyle.
Vallahi.
Allah Allah gel.
Bizim kedi nerede ya?
Vallahi bilmiyorum. Bu arada benim birkaç günden beri kedi görünmüyor arkadaşlar komşunun. Oy şöyle görmüş mü?
Oğlan beni görmüş ya. Oğlan beni görmüş galiba.
Bilmiyorum ki, ben görmedim. Ha böyle sesim de yok. Hadi bakalım. Eşim de öldü mü kaldı mı diye terasa bakmaya gelmiş bana. Baktı yaşıyor diye sesi çıkmıyor.
Allah'ım, Allah'ım.
<laughs> Aynen vallahi. O yüzden.
Allah'ım.
Evet arkadaşlar. Bizim burada böyle aşağıda derin dondurucumuz var.
Evet.
Funda nohutları da <laughs> yere koymuşsun ha. Hadi anneciğim yerleştir. Nohutlarımız soğudu, hemen böyle yerine koy verelim. Bir yerde vardır bak boş yer hemen.
Burası dolu.
Orası dolu, şeyine bak. Şu, oraya bak.
Burası boş.
He. Koy annem hadi. Aman dikkat. Düşürürsen hepsi şey olur. Dondurucumuz böyle bizim çekmeceli olduğu için çok kullanışlı oluyor. Neyin nerede olduğu belli oluyor.
Heh, kalktırıver hadi. İyi bakalım. Nohudumuzu da hallettik gördüğünüz gibi. Burası hem serin oluyor hem de böyle iyi.
Hı hı. Yaz aylarının ismi yarıyor. Burası mesela soğuk olduğu için yukarı sıcak oluyor.
Anne bak şekerle konuşma. Allah korusun lütfu verirsin. Aman.
Yukarı sıcak oluyor, burası soğuk oluyor.
Aynen öyle. Evet. Bugün işlerimiz neredeyse az kaldı değil mi? Cam aç anneciğim, hava gelsin. Yan aç. Heh, aç yan. Vallahi biz kalabalık olduğumuzdan bizim evde ne yemek bitiyor, ne çamaşır bitiyor.
Anne, biz Fulya'nın bizim perdeyi kırdık.
Çıkarmışsınız yerinden gördüm.
Evet.
Olsun, ben onu ayarlayacağım annem. Çamaşırlarımı da kurutmaya attım.
47 dakika var.
Evet. Çamaşır makinemiz burada. Kurutmamız burada. Dediğim gibi vallahi çamaşırlar da bitmiyor, yemek de bitmiyor, iş de bitmiyor. Ama olsun. Yeter ki sağlık olsun değil mi Fundam?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ben topladım burayı.
Ellerine sağlık, toplamışsın. Burası bizim çocukların oyun odası. Yani onlardan başka giren yok. Ben anca çamaşır atmaya, kurutma atmaya giriyorum böyle.
Hı hı.
Onlar kendi istediği gibi böyle yapıyorlar işte. Rahatça oynuyorlar burada.
Ya da yatıyoruz.
Yukarıya sadece odalarına yatmaya çıkıyorlar değil mi anneciğim?
Evet.
İyi bakalım. Hadi annem sana kolay gelsin.